M C Tatlı Dünyası'ndan ay tatlısı tarifi. Şerbeti için iki buçuk su bardağı toz şeker ve üç su bardağı su ekleyip karıştıralım. Kaynayan şerbetin içerisine birkaç damla limon suyunu ekleyerek soğumaya bırakalım. Hamuru için yüz elli gram tereyağı veya margarinin üzerine birinin sarısını üzeri için ayırdığımız iki adet yumurta, bir çay bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı irmik, bir çay bardağı ceviz içi, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ekleyip malzemeleri iyice yoğuralım. Yaklaşık iki iki buçuk su bardağı unu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamuru yoğurmaya devam edelim. Yumuşak kıvamlı bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Bu yüzden unu eklerken kontrollü olmamızda fayda var. Hamurumuz hazır. Hazırladığımız hamuru masaya alalım ve ortadan ikiye bölelim. Ardından böldüğümüz parçayı rulo haline getirelim. Hazırladığımız rulonun üzerine bastırarak yassı bir şekil verelim. Bir çay bardağının ucuyla tek tek bastırarak tatlımızı ay şeklinde keselim. Tüm hamur bitinceye kadar bu işlemi uygulayalım.
En son hamurun kenarlarından kalan kısımları da birleştirerek aynı işlemi uygulayalım. Ardından şekillerini bozmadan hafifçe yağladığımız fırın tepsisine dizelim. Bu ölçülerle hazırladığımızda biz toplamda otuz altı adet tatlı elde ettik. Tatlıların büyüklüğüne göre bu sayı değişiklik gösterebilir. Tatlıların üzerine ayırdığımız yumurta sarısını sürelim. Önceden ısıttığımız yüz yetmiş beş derece fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişirelim. Fırından aldığımız tatlıların üzerine soğuyan şerbeti gezdirelim. bir iki saat dinlendirdikten sonra şerbetini güzelce çeken tatlılarımız servise hazır. Dilediğiniz şekilde süsleyerek servis edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın.